Tamam. Eski klasikle atışlara devam. Az konuşalım, bol atalım. Şunu merak edersiniz, şuradaki pimi çıkıyor diye şimdilik selotip koydum. Artık Serdar arkadaşı bunları halledecek, göndereceğim. 800 atış bitmişti. 800'ün üstü artık. Bakalım. Sarıya boyasa mıydık? Neyse. Şimdi bakalım. Bu sefer de kendisi aldı. Böyle olsun. Yok, selotip tutuyor. Atıyorum bence. Biraz gevşemiş. Evet. Bu biraz gevşiyor yani şey de pek işe yaramadı. Selotipte çıkartalım selotip, yazımız bozulmasın. Şunu şöyle yapıştıralım. Ama onun dışında 800 kaç oldu? Şunda 10 tane var. Bunlarda da 7, 3 kere de 21. 31 tane atmışız. Hiç. 800'ün üstüne. Yani şöyle söyleyeyim. Bakım temizlik. Çıkartayım. Sadece temizliğimizi şu ana kadar bu 800 dahil olmak üzere sadece namluda namlu temizliği yaptık. Yani harbiyle temizledik. İçindeki gaz odası, gaz ıvır zıvırı hiçbir şey temizlenmedi daha. Yani şu ana kadar bu kadar güzel maşallah. Tengire tengire güzel güzel atıyor. Ama gördünüz. Bunda da taktığımda yine aynı şekilde yavaş yapıyorum. Soldan mandala bastığımı düşüyor. Öbür günde düzeltecekler. Yani bir küçük ayarlama falan lazım. Onda da 350 tane attık. 250 artı 100. Evet. Şimdi durduracağız.